Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi hemen dünyamızı oluşturuyoruz. Bugün ilk defa Minecraft'ta Ender ejderhasını öldüreceğiz ve oyunu bitireceğiz ve ilk Minecraft videom arkadaşlar bu ve o yüzden abone ol tuşunun ağzını burnunu kırmayı unutmayın. Like tuşuna da aynısını yapın. Şu bildirimleri de çatlatın bakayım. Adamsınız. Bunu şimdiden yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Oo, nerede doğduk biz? Arkadaşlar, çok enteresan bir yerde doğduk. Hemen ağaç kıralım. Biliyorsunuz oyunda en yazlım olan şey ağaçtı arkadaşlar. Odun çünkü oyunda çok kişimize yarayan bir şey. Zaten bayağı da toplayacağım. Arkadaşlar, tam 20 tane odun toplayacağım. 20 tane odun toplamak biraz zor olacak. Ben hemen 20 tane odun toplayıp geleyim isterseniz. Şimdi geliyorum hemen. Şu odunu da kırayım. Arkadaşlar, ben bunları yaparken siz de abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben 20 tane odun kırıp geliyorum çünkü zaten bunlar çok sıkıcı odun toplamak arkadaş. Görüşürüz. 20 tane odun topladıktan sonra bay bay. Arkadaşlar, ben tam 20 tane odun topladım. Ama birisi o ağaçta asılı kaldı. Heh, onu da aldık. Hemen kömür toplayalım arkadaşlar. Şimdi hemen çubuk falan yapacağım. Hemen şunları tahtaya dönüştürelim. Tak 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 tak. Hemen hemen dönüştürüyoruz arkadaşlar. Zor mod oynuyorum bu arada. Bayağı zor. Ölürsek bir daha daha doğmayacağız. Yani de dünya silinecek. O yüzden bayağı dikkatli olmamız lazım. Bayağı da çubuk yapalım. Çünkü bunlar işimize yarayacak. Birazdan hemen çalışma masamıza koyalım. Acele etmem gerekiyor. Çünkü bu modu oynarken elimizdeki tüm imkanları kullanmamız lazım. Nerede kılıçlar? Ha, kazma hemen yapıyorum. Acele etmem gerekiyor. Çünkü birazdan zombiler mombiler doğar. Ölürüz. Tam buradan 30 tane 40 tane taş toplayalım hemen. Arkadaşlar, Allah, taş toplamak bayağı sıkıcı. Ben bayağı sıkılıyorum taş toplarken ama taşı toplamamız lazım. Bakın arkadaşlar, nasıl tak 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 hepsini kırıyorum.
Arkadaşlar bundan önce de hatırladığınız gibi hatırlayanlar vardır. Önce 24 saat boyunca Vlog oynadığım videosu vardı bundan önce. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok bir de güzel bir videoydu o da. Onu da bayağı seveceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar bu videomda bayağı zor olduğu için yani her hafta bir tane video atacağım. Ama daha daha çok isterseniz yorumlara yazın. Artık her hafta iki tane video atacağım. Yani iki tane video atacağım üst üste. O yüzden bu videoların bayağı zor olacak. Emeklerim karşılığını nasıl vereceğinizi gayet iyi biliyorsunuz zaten. Hepinizi çok seviyorum. Şu anda bunu yapan herkese yine teşekkür ederim. Hemen. Arkadaşlar bu arada kim Minecraft oynuyor söylesin. İsteyen benimle de birlikte oynarız. Bayağı iyi şeyler yaparız. Zaten arkadaşlar ben çok noobum. O 44 olmuş bile. Ben de farkında değilim de. Hemen kazma yapalım arkadaşlar bir tane. Kazma, kılıç, kürek, balta. Tamam. Bayağı iyi oldu. Hemen şu ezik tahta baltamızı atalım. Gel geldi. Git tamam. Şimdi arkadaşlar gel geldi. Ha tamam, hemen hemen uzaklaşalım. Oh tamam arkadaşlar. Valla ben şu an alışamadım zaten. Sürekli geri geliyorlar. Bu sıkıntıyı da en kısa sürede halledeceğim inşallah. Ama şu taşlarımızı, bloklarımızı şuraya koyalım. Ha, taşı ver. Bir şey yapacağım taşla. Şimdi çubuklarımız daha doğrusu birkaç tane blok. Arkadaşlar acele etmem gerekiyor çünkü akşam olmadan meşale yapmam lazım. Çabuk. Hemen hemen bir tane fırın yapalım kendimize. Karnımızı doyurmamız lazım. Arkadaşlar fırın nerede? Ha, burada. Aldık fırınımızı. Hemen. Hemen arkadaşlar. Şunları kıralım. Hemen. Şu, evet. İlk kömürlerimizi kazdık arkadaşlar. Şimdi ağacın etrafında doladım. <laughs> Neden böyle bir şey yaptım ben? Pandacık. Arkadaşlar pandayı vursam acaba bana saldırır mı? Dur bir dakika, sen şunu al pandacık. Oo ne kadar tatlı güçlü. Dur çubukla vuracağım, çok can acımasın. Ha saldırmadı. Cicim benim, özür dilerim. Allah! Arkadaşlar o ne? Bir ısırdı valla, ödüm koptu ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen deli misin? Sen deli misin? Arkadaşlar. Öl. Allah Allah. Ben yanlışlıkla vurdum belki. Ne hemen vuruyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar, bizim canımızı doldurmamız lazım. Yani yemek bulmamız lazım. Şunu almayı unutmuşum. Hemen alayım. Yemek nereden bulabiliriz? Nasıl bulacağız arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar, nerede bu? Tavuk. Burada hiç koyun, tavuk falan yok mu? Acaba? Arkadaşlar, koyun, tavuk, inek bile yok vallahi. Tam. Nerede bunlar arkadaşlar? Vallahi hepsi kaybolmuş. Hemen şunları kazalım arkadaşlar. Biz de nasıl kazacağız bunları? Arkadaşlar, ne oluyor? Kırdık. Arkadaşlar, bu arada ben Minecraft'ta bayağı zorlandığım için ve hiç oyunu bitirmediğim için bilgisayardan oynamıyorum. Çünkü bilgisayarda zorlanıyorum biraz. O yüzden telefondan oynuyorum. Hemen şunları kazalım. Ya bu ne ya? Çakıl geliyor. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Bundan çıkacak mı? Çıkmıyor. Verimlilik almamız lazım arkadaşlar bizim. En kısa sürede büyü yapmamız lazım zırhlarımıza. Zaten zırhımız yok da zırh yaparsak yani. Oha ya, kömür bitmiyor. Bir saat kömür mü kazacağım abicim ben? Kazmamızın da bayağı şey gitti diyeceğim de gitmiyor. Arkadaşlar bak, bunun üzerinde çakıl var. Çakal çakal. İşte çakal olduğu gibi çakıl da. Çıktı mı? Çıktı mı? Vallahi çıkmış olabilir. Vallahi çıkmış. Çakıl çıkmış. Gerçi ne işimize yarayacaksa. Arkadaşlar, akşam oluyor. Çünkü hava kararmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum. Evet. Bizim acilen geçinecek bir yer yapmamız lazım. Tahtamız Allah'tan bayağı var. Kılıcımız da var. Herkesi öldürürüz de. Bayağı kömür kazdık zaten. Meşale yapalım. Hızlıca. Şuradan hızlıca tırmanmak istiyorum. Tamam. Adeta bir maymunuz ya. Böyle bir maymunluk yok. Dağın tepesine çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü orada belki güven doğmazlar. Zombi mombi. Hemen elimize kılıcımızı da alalım. Olur olmaz. Yani.
Arkadaşlar bu arada tek seferde bitirmeyeceğim oyunu. O kadar, çünkü oyunu bitirmek çok zor zaten. Nasıl bitireyim ben oyunu? Oo, da iskelet miskelet var. Biz nasıl kız yapacağız bu oyunu? Arkadaşlar ölürsem dünya siliniyor. O yüzden ölmemem lazım da. O da bir ışık var ha. Güneş şeyi. Işını. Aşağıya gidip savaşsam mı diye düşünüyorum da. Çok kalabalıklar yani. Bir tane olsa yine iyi. Arkamızdan bir tane biri gelmez değil mi? Ya geldi işte Allah. Arkadaşlar ben nasıl öldüreceğim? Arkadaşlar ben iskeletle dövüşürken o kadar çok korkuyorum ki. Öyle böyle değil. Arkadaşlar ne oluyor? Aa! Arkadaşlar. Öldük. Dünya gitti. Dünya gitti. Kafayı yiyeceğim. Daha ilk videodan bu kadar kötü olur. Bundan daha kötü ne olabilirdi ki? Arkadaşlar. Çık. Ana menü. Çık. Öldük. Tamam arkadaşlar. Ben hemen mecburen başka bir dünyada oynayacağız. Dünya oluşturuyor basıyorum. Öldük. Arkadaşlar nasıl ölüyoruz? Zor harita yapalım. Tekrardan giriyorum oyuna. Bence tekrardan yapabiliriz ya. O kadar da zaten ilerlememiştik. Ama emeklerimiz gitti. Vallahi bayağı üzüldüm. Bu video hiç bitmeyecekmiş gibi hissettim. Vallahi çok korktum arkadaşlar. En azından sulu bir yerde doğalım da. En azından kayıkla falan yol alırız. Evet, sıfır su. Allah'ım neden? Neden? Ne? Köy bulalım en azından. Ah inek. İnek. Oo, yakınımızda köy de var, süper. Öldüğümüz iyi oldu valla. Diğer dünya silinmiş olabilir ama. Yine de bu dünya silinmeyecek. Anladın mı inek? Senin popona vuruyormuş. İnek gelsene. İnek o kadar hızlı ki arkadaşlar. Adama vuramıyorum. Evet. Bu odun toplamaya ihtiyacım yok bence. Zaten köy şey ihtiyacımı da Yemek ihtiyacımı da karşılayacaktır. Acaba yakın sürede evcil hayvan mı evcilleştirsek? Evet. Ben de buradaki bir evi basalım. Ve bu ev, o bir ev bizim olsun. Oo! Yanında mis gibi köyün ortasında güzel bir maden de var. Şu kazarız zaten burada. Buradan gideriz bence. Ama çok yüksek. Biz buradan düşerek ölmeyek. O demir golem nerede? Acilen demir golem kesmemiz lazım. Gerçi son modda köye baskın gelecekti. Demir golem bizi koruyacak. Çünkü biz ölürsek zaten bunlar da en azından şimdilik burası bizim olsun. Bu ev. Ya da yok ya. Benim demir golemle beraber savaşmam lazım arkadaşlar. Umarım demir golem bize vurmaz. Evet. <laughs> Bu köydeki bir sandık arıyorum arkadaşlar. Eğer sandık bulursak köylülerin sandığını çalarız ve oradan bir şeyler alabiliriz. Ama köylülere acımayacağız çünkü bu modu bitirmek istiyorsak elimizdeki tüm imkanları bu yapmamız gerekiyor diyecektim. Oha! Bu ne mübarek bir kasa çıktı ve 3 tane zümrüt var. Gerçi 3 tane zümrüte hiçbir şey satmıyorlar ki. Neyse. Hemen zırh koşalım. Bu ev bizim olsa. Hazır kocaman zaten. Tamam ya, burası bizim olabilir. Köylü, senin evini satın mı almak istiyorum? Al şu zümrütleri. Adamın kendi zümrütünü ona vereceğim. Tamam, al şu zümrütü. Aldın değil mi? Alsana. Neyse. Aldık artık, burası bizim evimiz. <laughs> Adamın evini aldık. Taşla çaktım ben. Ben gizlice. Aa! Kaçtı, kaç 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 kaç. Adamın zümrütünü çaldık. Çaktırmayın. Bizi duyar şimdi. Evet. Şu adam bizi öldürmez değil mi? Mızraklı mızraklı. Zümrütü de çaldık. Vallahi bayağı iyi. Acaba takas mı yapsak? Bazen köylüler çok iyi takas yapıp verebiliyordu. Gel bir köylü. Adam nasıl koşuyor? Gel bir. Takas. Yapamıyorum. Çiftçi. Takas.
20 buğdaya bir şey, bir zümrüte altı şey. Bu ne kadar kötü ya. Ama alırız belki. Yani idare eder belki. Güzel bir takas diyemeyeceğim ama sandık bulmalıyız. Demir goleme de gözükmeyelim, şimdi bizi öldürüyor adam. Bu köy baya büyük ha. Oh. Yuh ya, yarı canım gitti. Köylü kalmış o da. Köylü. Sen de koy. Bu ne lan? Oha! Arkadaşlar. Köyün altında yıkık Nether portalı mı? What? What? Yıkık Nether portalı bulduk. Var ya bu portal ne bu mübarek bir portal. Bir bilseniz. <laughs> Nerede bu? Buranın girişi. Evet. Evet. Şuradaki fırını alabiliriz belki. Güzel. Güzel güzel. Bence bizim şimdiden gidip gelişmemiz lazım. Çünkü akşam baskına geleceklerdir. Çünkü zor Minecraft yani. Her an gelebilirler. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Biz şimdiden birkaç odun toplayıp birkaç kılıç yapalım da. En azından belki demir golemi koyuyoruz. O da köylüye koyuyor. Çünkü bu köy bizim tek yaşam alanımız. Eğer bu köy ölürse biz de büyük, büyük ihtimalle ölüyoruz. O yüzden hemen odun toplamamız lazım. Tamam ya, bu kadar odun yeter belki. Aslında yetmez de. Birkaç odunla kendimizi savunuyoruz, evet. Köy ne haber? Hemen şunları odunu, hemen şunları, şu odunları tahtaya çevirelim. Tamam. Acilen çalışma masası yapmamız lazım. Gerçi bunlar da vardır diyeceğim. Yok. Bir tane yatak alabiliriz aslında da. Evet, demir golem o da. Korkunç korkunç geziyor. Hırsızlık yapanları ezecek. Ben yine düştüm. Ben niye düşüyorum? Evet, kömür. Bence güzel. Tamam, alırız bu kömürü biraz. Bir kazma yapalım da. Arkadaşlar ne yapmamız lazım? Çalışma masası yok mu? Yok. Burada da yok. O kadar şeyiniz var, çalışma masasınız. Çalışma masanız yok mu abicim? Nasıl iş ya? O.
Burası güzel yermiş. Ben buraya alacağım. Tamir ederiz zaten. Demir golemle. Kaç tane demir golem var? Bir tane var herhalde. Takas yapalım. Bak. Bakın arkadaşlar. Köylüler telaşlı. Telaşlı. Ha, bu aynı köylü. Ne konuşuyorsunuz? Hı hı. Ya sürekli aynı takası veriyorlar. Arkadaşlar. Hiçbir şey yok mu? Yeter artık. Yeter artık. Evet. Ben kendi masamı kendim yaparım abicim. Sizden de hiçbir şey istemiyorum. Adamlardan alt üstü bir tane çalışma masası istedik. Onu da vermediler ya. Yazıklar olsun size. Şimdi bizim taş toplamamız lazım. Çok yap. Kılıç. Tamam, kazma. Nereye doğru kazsak? Ha, o yıkık portalı doğru kasarız. Kasalım. Nerede o yıkık portal? Burası mıydı? Yok ya. Burası değil. Ben diyorum valla. Patatesleri eze eze köylülere yardım ediyorum. Yıkık portal burası mıydı? Ha. Arkadaşlar sesim de biraz kısık, kısık geliyor. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Nerede bu? Allah öleceğim. Yıkık portal var burada. Ben bu portalı almak için nefesimi bayağı tutmam lazım. Ne, sandık nerede? Arkadaşlar biz buradan ölürüz bence. Ben nasıl gideceğim buraya? Ha, buldum. Suyu boşaltmak için bayağı tahta kazmak gerekiyor. Akşam oluyor, ben evime kapanayım. Bu köylüler zaten halleder, demek olan halleder. Benim evim nerede? Köylüler telaş yapın. Çünkü zombiler geliyor. Herkes evine kapanıyor. Ben hemen evime gideyim. Canım evim. Burası mıydı arkadaşlar bizim ev? Hı hı, burası.
Ha, benim evime mi? Git. Ben uyuyacağım. Hayır. Yataktan çık. Hihihi. Arkadaşlar. Yerin altına gizli maden kazacağım. Onun için. Abi biz çalışma masamızı almamışız. Patatesle kazacağım. Patates gücü. Buraya bu arada çaktırmayın. Bunu köylüye haber vermeyeceğim. Çünkü güçlenmem lazım. Hadi la. Taş yok mu? Arkadaşlar. Kazık lan. Tamam tamam varmış. Sakin ol. Ben asıl soyun bizim buradan nasıl çıkacağımız. Neyse birkaç taş bulalım da. Sonra çıkarız zaten. Tamam iyi. Bu kadar iyi. Bu kadar yeterli. Şu şeyi alalım. Oh, tamam. Burası mı? Tamam burası. Tam şurası olması lazım, evet. Çıkalım şöyle. Bir de şuradan bir tane koy, tamam. Kalk abi. Ya bunu zombi mobi yer. Sonra ya zombi köylü olur dönüşür. Buna bir tane yatak yapmamız lazım. Evet, herkes iyi mi? Demir golem. Demir golem mi öldü? O şeyi zombiler basmış. Köylü kaç oğlum, kaç kaç. Kaç lan. Oğlum. Oha. Oha. Oğlum kaçın mı? Kaç. Oğlum arkadaşlar zombiler var. Bizim demir koydu. Demir golem ne yapıyor Allah aşkına? Ben burada tek başıma mücadele edemem. Ben şunu yiyelim de. Canım. Ya zehirlendik işte ya. Mesela şunu. Demir golem ne yapıyorsun oğlum biz? Biz burada ben savaşıyorum. Gelsene ben gelince gidesi tuttu adamın. Ay, açlım bir şey oluyor. Tamam elma yiyelim. Tamam zehir geç. Tamam geçti. Oh be. Demir golem. Adam. Köyü koysana. Sen görevin köyü koymak. Yürü. Kılıcım yok. Bir şey mi yok? Bir saygı ya. Bir saygı. Abicim bu ne ya? Köyü ben mi kurtaracağım? Koskoca adam orada gitmiş. Keyif yapıyor. Der midir nedir?
Evet. Kılıç. Evet, artık taş kılıcımız var. Artık daha güçlüyüm. Uhahaha. Neyse. Neyse. Bir tane tavuk avlayalım diyecektim. Köyün yarısı zombi köylü oluyor ya. Üf. Zaten baga girdiler. Baga. At da baga girdi. Şimdi benim bu köyü koymak için daha iyi silahlara ihtiyacım var. O yüzden hemen şu taktiğimi kullanarak arkadaşlar, eğer tohumların üzerinde böyle zıplarsanız şey oluyor. Dökülüyor, evet. Ama ben daha böyle yapacağım. Ona yardım edelim. Nerede bunlar? Ekiyor adam bir de. Ne kadar iyi kalpli. Vatanı için çalışıyor. İşte bu. Adam, seni koyacağım. Gel benim evime. Hemen şunları da şey yapalım. Tamam. Çünkü bu köye yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Ve bu köyümüz yok olursa ölürüz. Ha. Tamam, şunu da ona verelim artık. Ha dur, çapa yazdım. Bizde çapa yok ki. Tamam. Bir tane çapa yapalım. Hemen yardım edelim adama. Tohumla kıracağım. Tamam. Şimdi hemen şunu şey yapıp çubuğa dönüştürüp aleti hedef çalışma masamı yanıma mı alsam? O köyün ortasında duruyor. Zaten de ihtiyacım olabiliyor bazen. Nerede bunlar? Çalışma masası. Ha, o da. Ben de neye koymuşum çalışma masasına ya? Aslında benim merak ettiğim şey, orada portal var, ona gitmem lazım. Kazma yapalım. Bir tane kazma. Bir tane de çapa yapalım. Tamam. Tahta çapa yaptım zaten. Çünkü bize lazım değil. Hangisiyle değiştireceğim? Şu. Tamam. Ekmekle değiştirdik. Neredesin? Heh. Boya. O yer. Abi sen de şey yapmıyorsun ki. Çapalamıyorum. Ben mi koyacağım bunları? Al abi. Şunu sana atayım. Hı, tamam. Hadi ben kaçar. Arkadaşlar, bizim güçlenmemiz lazım. Daha derin madene inmemiz lazım. Kedicik. Arkadaşlar, biz nasıl kazanacağız bunu?
Evet. Merhaba inek. Hemen gidelim. Bir koyun keselim. Vatanımıza hayırlı olsun. Hiç koyunu kesip ne yapacaksın? Keserim işte, belki et verir bize. Merhaba ufaklık. Merak etme, vatanını koyacağım. Baban çiftçi değil mi senin? Keltoş. Babanı koydum. Babana yardım ettim. Ben artık babanın çırağım, biliyor musun? Sen git. Zombilerden kaç. Eğer zombi gelirse bana haber ver. Ben adamların kafasını keseceğim, tamam mı? Hadi bay bay. <laughs> Ben duymadı tabii ki de. Hemen. Arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Sonraki videomuzda hepinizi o videoyu da izleyin. O videonun da çok güzel olacağına inanıyorum. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like attıysanız bay bay.